Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kumpir yapacağız. Tepside kumpir. Ben patatesi haşladım. Ezdim. 2 kaşık tereyağına 1-1,5 su bardağı kaşar peyniriyle ezdim. Tepsimizin içine güzelce yerleştirdim. Ve bunun çekimini yapmadım. Malzemelerimizi de hazırladım. 1 su bardağı mısır, biraz yeşil zeytin, kara zeytin koymadım içine. Arzu ederseniz koyabilirsiniz. Biraz bezelye, kornişon turşumuzu kestim uygun şekilde. Bunları içine yerleştireceğiz. Ama ilk önce sosisimizi tavamızın içine bir kaşık tereyağına, özür dilerim tereyağı değil sıvı yağla, bir tatlı kaşığı da salçamızla kavurup hazırladığımız malzemenin üzerine dökeceğiz. Tepsimizin üzerine dökeceğiz. Bunları bir ilk önce kavuracağız. Salçamızın çiğliği çıktı. Çiğliğini aldık. Şimdi sosisle sucuklarımızı içine koyuyoruz. Sucuk ve sosislerimizi tepsimizin içine, yani patatesimizin, yaydığımız patatesimizin içine alıyoruz. Uygun bir şekilde, eşit bir şekilde yayıyoruz. Bir çay bardağı kadar haşlanmış bezelyemizi eşit bir şekilde dağılım yapıyoruz. Şimdi ince ince kesmiş olduğumuz yeşil zeytinlerimizi döküyoruz. Şimdi eşit bir şekilde mısırlarımızı serpiştiriyoruz. Yanına meze yaptığım için yanına meze koyacağım. Şimdi ince ince küçük küçük kesmiş olduğum kornişon turşuları daha eşit bir şekilde atıyorum üzerine. Rendelemiş olduğum kaşarı da üzerine eşit bir şekilde dağılım yapacağım. 180 derece fırında 10-15 dakika, yani kontrollü bir şekilde pişirelim. Tepside kumpirimiz hazır. Garnitürlerimizi, haydarimizi yanına koyduk. Arzu ederseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.